Merhaba, ben Mesut Çevik. Bu videomuzda Zopo'nun ZP999 model isimli cep telefonunu inceleyeceğiz. ZP998'in MediaTek'in yeni octa-core işlemcisi MT6595 ile güçlendirilmiş versiyon olan ZP999 aynı zamanda 4G ağlarda da çalışabiliyor. Telefon bir önceki model ZP998 ile aynı kasayı taşıyor. 5.5 inç büyüklüğünde Full HD IPS ekran aynı zamanda fabrika çıkışında yerleştirilmiş bir film ile de korunmakta. Ekranın altında konumlandırılan kapasitif butonlar ise kullanıcıların her telefonda görmek istediği bir ayrıntı. Bildirim ışığı yukarıda 5 megapiksel ön yüz kamerası yanında yer alırken alt taraftaki kapasitif butonların alttan aydınlatması da yeterli düzeyde. Geri bildirim az olduğu için kullanımı biraz zor olan sağ taraftaki güç butonu üzerine denklaşma butonunu görüyoruz. Bu butonun yeri hatalı. Zira kamera lensi en tepede olunca kullanım esnasında genelde parmağınızla kamerayı kapatmamak için ekstra dikkatli davranmanız gerekiyor. 3.5 mm stereo ses çıkışı üstte konumlandırılmış. Ses butonları sol köşede yer alırken altta micro USB portunu görüyoruz. Arka plastik kapak dokulu bir yüzeye sahip. Bu elden kaymayı zorlaştıran, görünümü kuvvetlendiren bir yapı olmuş. 14 megapiksel kamera LED flash ile desteklenmiş. Altta yer alan geniş hoparlör boşluğu stereo hoparlör beklentisi yaratıyor olsa da aslen telefonda mono hoparlöre yer verilmiş. Hoparlörün ses çıkış kalitesi ve gücü ortalama düzeyde. 2700 mAh bataryasını değiştirebildiğimiz telefonda çift sim kart kullanabiliyoruz. MicroSD kart yuvası ile depolama alanı arttırılabiliyor ve isteğe göre 32 GB dahili depolama alanı yerine bütün uygulamaların SD karta kurulması da sağlanabiliyor. Depolama alanı yönetimi konusunda Android kullanıcıların istediği her şeyin bir arada sunulduğunu söyleyebiliriz. 5.5 inç ekran telefonların genelinde olduğu gibi ZP999'da genelde çift elle kullanıyorsunuz. Telefonun elde tutuş hissi iyi. Herhangi bir parçası oynayarak istenmeyen seslere neden olmuyor. Gorilla Glass cama sahip ekranın fabrikada ek koruyucu filmle kaplanmış şekilde kullanıcıya sunuluyor olması da her telefonda görmek istediğimiz bir ayrıntı. ZP999'u güç butonuna basarak uyandırabileceğiniz gibi ekrana çift tıklayarak da açıp kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Ekran kapalıyken yapılabilecek ekstra hareketlerle kamera veya benzeri uygulamaların çalıştırılabilmesi de mümkün. Telefonda yer alan arayüz standart Android arayüzüne oldukça yakın. Fontlar dışında bir şey değiştirmemize izin verilmiyor. Tema ve benzeri destek yer almayınca da arayüz oldukça hafif ve hızlı çalışır bir yapıya kavuşmuş. Telefon ayarlar menüsüne girdiğimizde birçok özel seçeneğin yer aldığını görüyoruz. MiraVision ile ekrandaki renk ve kontrast oranlarını el ile ayarlamak ya da önceden belirli profiller arasında değiştirmek mümkün. Dinamik kontrast özelliğini aktif hale getirdiğinizde ekranda görüntülenen resme göre ekran kontrast değerini kendisi ayarlayabiliyor. Clear Motion ise daha akıcı geçişler için yardımcı olan bir teknoloji. En azından ZP999'da kapatıldığında farkı hemen görebiliyorsunuz. Ses çıkışları için ise hoparlör ve kulaklık çıkışlarında önceden belirlenen equalizer ayarları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Surround ses efekti de yine isteğe göre açılıp kapatılabilecek seçenekler arasında.
Cihazın genel ses çıkış kalitesi ise ortalama düzeyde. Best Surround seçeneği ses kalitesinde olumlu etki yaparken Best Audio Enhancement seçeneğinin ise bir işe yaradığını söyleyemem. Telefonda FM radyo yer verilmiş olması da birçok müzik severin hoşuna gidecektir diye tahmin ediyorum. El feneri, hesap makinesi, hatırlatıcı, görev yöneticisi gibi telefon içinde yüklü olarak gelen yazılımlardan en işe yarar bulduğumuz araç ise video editörü oldu. Kullanması kolay ve sunulan seçenekler yeterli. Telefonun galeri uygulaması hareketli içerik gösterim özelliğine de sahip. Video klip içeriklerini ön izleme yapabiliyorsunuz. 5.5 inç IPS ekran video izlemek için oldukça iyi bir ortam sunuyor. Renkler canlı ve parlak. Gün ışığında dahi görülebilirlik konusunda sorun çıkartmıyor. Hoparlör ses çıkış gücü de yeterli düzeyde. Arka tarafta 14 megapiksel, ön tarafta ise 5 megapiksel kameraya yer verilen telefonda basit bir kamera arayüzü var. Seçenekler arasında hızlıca geçiş yapılabiliyor. Full HD 60 FPS video yakalama yeteneği bulunan kameranın video kalite ayarları ise anlaşılması zor bir yapıda. Orta düşük gibi tanımlamalar yerine çözünürlüğü yazsalardı daha iyi olurdu. Genel olarak fotoğraf çekim kalitesini ortalamanın üzerinde bulduğumuz kamera birçok bu sınıftaki telefon gibi düşük ışıktayken oldukça fazla kumlanmaya neden olmakta. Kamera seçeneklerindeki obje takip seçeneğinin de düzgün bir şekilde çalışıyor olması beni şaşırttı. Zira bu seçenek sayesinde bir objeyi işaretleyerek fokusun sürekli onda kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Video kalitesine bakacak olursak video kalitesi ise ortalamanın üzerinde. Birçok kullanıcıyı tatmin edecektir diye düşünüyorum. MT6595'in daha düşük saat ve GPU hızlarına sahip olan 6595M versiyonunu taşıyan ve 3 GB belleğe sahip olan telefon iyi bir oyun performansı sunuyor. Modern oyunları herhangi bir sıkıntı yaşamadan oynayabiliyorsunuz. Uzun oyun deneyimleri sonrasında ahize kısmı biraz ısınıyor fakat bu ısı rahatsız edici seviyelere ulaşmıyor. Telefon kasasının kalın ve büyük oluşu işlemciye gerekli termal alanı sunmuş gibi görünüyor. Sentik test sonuçlarını da kendi telefonunuzla karşılaştırarak chipsetin performansı konusunda bir öngörü sahibi olmanız mümkün. Daha detaylı bilgi için Erdi Özağa'nın yapmış olduğu MT6595 video incelemesine de göz atabilirsiniz. Pil konusuna gelirsek ZP998'e nazaran daha iyi bir performans sergileyen ZP999 bir günü rahat bir şekilde çıkartıyor. Büyük ekranı nedeniyle sosyal medya, mesajlaşma, çoklu ortam ve internet ağırlıklı kullanılmak istenecek telefon bu konuda kullanıcısını üzmeyecektir. GPS bağlantı performansını merak edenler içinse kullandığımız süre boyunca bağlantı hızı ve performansı konusunda bir sıkıntı yaşamadığımızı söyleyebiliriz. ZP999 kasa kalitesi, performansı ve pil ömrüyle dengeli bir telefon. Yakında ülkemiz pazarında da alınabilecek olan telefon modelinin fiyat performans odaklı telefonlar içinde kullanıcıların haklı olarak ilgisini en çok çekenlerden biri olacağını söyleyebiliriz. Hatta 5.5 inç ekranlı telefon modelleri arasında ilk tercih edilen model bile olabilir. Herhalde ekran çerçeveleri de biraz daha inceltilmiş olsaydı en tepedeki modellerle kafa kafaya çarpışacak bir telefon ortaya çıkartılabilirdi. Fakat fiyat performans dengesi düşünüldüğünde tasarımda dengeli bir çizgi izliyor. Bu videomuzda Zopo'nun ZP999 model isimli cep telefonunu inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.